Evet arkadaşlar, bu dersimizde L M üç yüz elli sekiz işlemsel kuvvetlendiricinin önce şema, sonra da P C B baskılı devre komponentin çizimlerini yapacağız. L M üç yüz elli sekiz işlemsel kuvvetlendiriciyi biraz tanımak için önce biraz açıklayalım. İşlemsel kuvvetlendiriciler kuvvetlendirme, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, karekök alma, kök alma, logaritma alma gibi matematiksel işlemlerin işlemleri için kullanılır. Buna ek olarak karşılaştırma devrelerinde kullanılır ve işlemsel kuvvetlerin kullanımı son derece yaygındır. O yüzden de ben de derste L M üç yüz elli sekiz opampını, e, çok rahat bulunduğu için seçtim. Bu opampın bir kılıfında iki tane işlemsel kuvvetlendirici bulunuyor. Bir kılıfın içinde iki tane var. Bu yüzden biz bir kılıfın içinde iki tane olacak şekilde çizeceğiz. Ek olarak bulunan özelliklerinden kısa devre koruması varmış. Ee, gerçek anlamda differential yani fark kuvvetlendirme devresi varmış. Tek beslemede çalışıyormuş. Daha çok düşük seviyede artı eksi girişlerinden yani akım çekimi varmış. İçeriden ısısal olarak ve diğer, diğer yönlerden kompanze edilmiş. Farklı beslemelerdeki dalgalanmalara göre koruma var. Yani ortak mod bastırma oranı dediğimiz, yani artı besleme ile eksi besleme arasındaki farklılıklara karşı orta noktayı sabit tutabilme yeteneği iyiymiş diyeyim. Single ve split supply operating tek besleme ve de çift beslemede çalışabiliyormuş. E S D clamps dediğimiz, yani dışarıdan gelecek olan manyetik alanlardan kaynaklanan elektrostatik discharge'lara karşı protection gibi özellikleri var. Otomotiv A iki Q yüz dediğimiz otomotiv standartlarını karşılıyormuş. Şimdi şeklimizi önümüze alalım ve bunun çizimine bakalım. Bu sekiz bacaklı bir eleman. Eksi girişi iki numarada, bir numarada birinci opampın çıkışı, üç numarada opampın artı girişi, dört numara G N D. Şeklimizi hafızaya aldıktan sonra çizimimize geçelim. Evet, şema kütüphanemiz miscellaneous devices nokta D D B. Buna tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman ilk önce bu kütüphaneyi açıyoruz ilgili klasörden. Miscellaneous Devices kütüphanesi tıkladığımız zaman, evet, bakın burada daha önceden eklenmiş değişik değişik komponentler bulunuyor. Şöyle bir hatırlatmak için şöyle rastgele seçelim birkaç tane. Evet, gördüğünüz gibi pek çok malzeme böyle, e, daha önceden eklemiştik. Şimdi Tools menüsünde New Component diyerek komponent seçimimizi yapacağız. L M üç yüz elli sekiz alt çizgi bir diyerek Ya da uygulamanın beşincisi olarak U beş olarak isimlendirelim. Evet, bunu yaptığımız zaman kütüphanemizde L M üç yüz elli sekizin beş U beş olarak buraya eklendi. Bu aşamada opamp çizimi için kullanacağımız çizgi komponenti üçgen, poligon çizimi kullanabiliriz. Poligon çiziminden başlayalım. Evet. Sonra pinlerimizi ekleyeceğiz. Evet, poligonumuz biraz daha büyük olmuş. Onu düzeltelim. Evet. Sonra pinlere tek tek tıklıyoruz. Eksi giriş iki numara, artı giriş üç numara, bir numara, çıkış O bir, bir dedik. Evet. Şimdi burada besleme pinlerini de ekleyebiliriz. Besleme pinlerini birini buraya koyalım. Birini buraya koyalım. sekiz numara artı ve artı sekiz numara ve eksi dört numara. Evet, sembolümüzde biraz sıkışıklığa neden oluyor. O yüzden biraz uzatabiliriz. Evet, gene de bir sıkışıklık söz konusu. O yüzden bu aşamada bu pinleri şimdilik gizleyelim. Aynen diyorum. Evet, opamp'ımızın birinci parçasını çizdik. Tools menüsünden New Part diyoruz. Evet, opamp'ımızın artık şurada part bölümünde iki tane bileşen olduğunu gördük. Birincisi bu, ikincisini çizdik. Buradan geliyoruz, hepsinin kopyasını alıyoruz. Seçtik, kontrol C dedik. Sonra bırak dedik. Getirdik. Yine aynı yere yapıştırdık. <clears throat> Evet, burada altı eksi beş artı yedi outputmuş. Burada altı eksi yedi artı. Bir daha bakalım. beş artı yedi altı. Bunu da O iki diyelim. Böylece ayrıştırmamız daha kolay olacak. Evet, bundan sonra description bölümüne tıklıyoruz. Designator ismini, o soru işareti, footprint'ine de S O sekiz, buna da uygulamanın beşinci seçim, alt çizgi U beş diyelim. Evet, buna da yapan diye açıklama yazdık. Kaydettik. Artık kütüphanemizde var. Şimdi P C B komponentinin çizimine geçeceğiz. Önce evet, P C B komponente geçiyoruz. Footprint kütüphanesine, Advanced P C B kütüphanesini açtık. Açtıktan sonra P C B Footprint Lib, P C B genel olan e, birçok komponentin bulunduğu kütüphanesinin ismi P C B Footprints nokta lib. Windows onda bazen sorun çıkardığı için bu kütüphaneyi tercih ettik. Gene Tools menüsüne geldik. New Component dedik. İleri milimetreyi seçiyoruz. Kılıf tipi olarak burada bize en yakın olan kılıf tipi var mı? Aslında şu yakın. Ama biz bunu kullanmayacağız. O yüzden hepsini ileri ileri deyip geçebiliriz. Sadece isim bölümüne geldiğimiz zaman S O sekiz alt çizgi U beş ismini verdik. Finish. Küçülttük ekranı. Hepsini seçtik ve Ctrl Delete ile sildik. Şimdi dokümana gidiyoruz. Bu sefer kılıf tipinin olduğu yere gideceğiz. Evet, kılıf tipimizde S O sekiz kılıf tipinin bu micro case, mikro kılıf tipindeymiş. Diğer kılıf tiplerine geçelim. Evet, S O X sekiz kılıf tipi bu. Tavsiye edilen baskı formatı, Soldering Footprint. Bu e, P D F dokümanda, datasheet'te e, footprint'inin tavsiye edilen şekli verilmiş. Biz burada nelere bakacağız? <clears throat> Şimdi şurada bir elli iki milimetre gözüken, dört milimetre gözüken, bir yirmi yedi milimetre gözükenler bunlar milimetre. Alttakiler ise inç metrik. Evet, o yüzden buradaki e, footprint kılıf tipini tavsiye edilen footprint'ini aynısını çizmemiz lazım. Burada şöyle bir şeyden faydalanmamız lazım. Burada pedlerin merkez noktası gözükmüyor. Pedlerin merkez noktası ise şurada gördüğünüz ve burada gördüğümüz çizginin bitiş yerleri pedlerin tam ortasına gelecek şekilde planladık. Bu durumda pedin orta noktalarının geleceği yeri S'den bulacağız. S'ye geliyoruz. Minimum beş seksen, maksimum altı yirmi. Demek ki orta noktasını altı kabul edebiliriz. Şuradaki S'nin pedlerin uçtan uca mesafesi altı milimetre.
B'ye baktığımız zaman burada B, bu da üç seksen ile dört arasında. Hesabı kolay yapmak için burada dört alıyorum. dört. altı da buradan aldık. Alttan dördü çıkardığımız zaman her iki tarafa ped boyunun bir milimetre olduğunu görüyoruz. Şu ped boyu şurada bir milimetre. bir milimetresi de burada. Evet, gelelim pedimizin genişliğine. Pedimizin genişliğini tavsiye edilen değeri sıfır nokta altı milimetre. Pedler arası mesafe ise şurası bir virgül yirmi yedi milimetre. Tekrar P C ortamına geldik. Önce ilk pedimizi koyuyoruz. Herhangi bir yere. Pedimizin genişliğinin sıfır nokta altı milimetre olduğunu biliyoruz. Pedlerimizin boyunun, işlemcinin, e, kullandığımız op-amp'ın bacaklarının her birinin boyunun bir milimetre olduğunu bulmuştuk. Buraya yaklaşık bir buçuk ile iki katını verebiliriz. bir nokta altı katı olsun dedik. Designator'ı bir olacak pinin numarası. Yüzey montajı olduğu için hole size yok. Yüzey montajı olduğu için de sadece üst yüz yapı komponenti koyacağız. Evet, komponenti koyduk. Kenarlarını köşeli istiyorsak dikdörtgen, dikdörtgen seçiyoruz. Sonra buradan Edit, Set Reference, Pin bir diyor. Böylece burası artık sıfır sıfır noktası. Ekranın sol alt köşesindeki koordinat merkezinden de oranın sıfır sıfır olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu pad'den bir tanesini mouse'la seçiyorum. Kontrol C diyorum ve mouse'un tam ortasına geldiğim zaman çevresinde bir daire oluşuyor. Tam sıfır noktasını seçtiğimi gösteriyor. Tekrar sol kliğe tıklayarak seçimi tamamlıyorum. Bundan sonra seçimi bırakıyorum. Evet, bundan sonra gridimin ve mesafesini bir virgül yirmi yedi milimetre alacağım. Onu da nereden bakmıştık? İki pedin arasındaki mesafeden. Grid'e geliyorum. Other diyorum. bir nokta yirmi yedi milimetreyi seçip giriyorum. Ki tekrar göstereyim. G'ye basıyorum. Grid. Other diyorum. bir milimetre yazıyorum. OK diyorum. Bundan sonra kontrol F ile yapıştırdığım zaman sadece o koordinatlara gidebilecek. iki, üç, dört. <clears throat> Bunların her birisinin bir virgül yirmi yedi olarak tanımladık. Şimdi buradan yukarıya doğru altı milimetre çıkmamız gerekiyor. Bu durumda da gridimizi bir milimetreye alıyoruz. Gene kontrol C'ye bastım. Hepsini seçtikten sonra tam merkezini bulduğum zaman artıya bastım. Kontrol V ile yukarı çıkıyorum. Sol alt köşeden koordinatları kontrol ediyorum. dört milimetre, beş milimetre, altı milimetre. Yerleşim. Şu an pedimizin yerleşim alanı tamamlandı. Bundan sonra pinlerin, pedlerin tek tek numaralandırmasına devam edeceğiz. iki, üç, dört. Her zaman ped sıralaması saatin tersi yönündedir.
beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar data sheet'imize dönüyoruz. Bu durumda da şu R genişliğine bakarak R genişliğinin maksimumunu alıyoruz. Yani entegrenin üretiminden kaynaklanacak dış ölçülerinin maksimumu, bu da beş milimetreymiş. Geliyoruz, buradan beş milimetrelik bir alan çizeceğiz. Gridimize basıyoruz. sıfır virgül beş milimetre seçiyorum. Tabi buradan da Top Overlay seçtim. Yani komponent çizgilerini gösterdiğimiz boyut. Evet. Koordinatları bir kontrol edelim. Referansımızı bu durumda başka yere alıyorum. Evet. Tıkladığım zaman bitim koordinatına bakın. Tam şurası beş milimetre denk gelmiş. Diğerleri de doğru. Bundan sonra çizgimizin kalınlığını biraz küçültmemiz lazım. Çok büyük çünkü şu anda. Çizginin kalınlığını bir kısmına çift tıklayıp girdikten sonra globalde OK dediğimiz zaman devredeki bütün çizgileri çekmiş olduk. Şuraya bakacak olursanız biraz simetri kayıklığı var. Gridimizi sıfır virgül yirmi beş alıyorum. Evet, sıfır virgül beş, yirmi beşte de daha küçük. sıfır virgül bir milimetre alıyorum. Ve göz kararı olarak yerleştirebiliriz. Çok önemli değil şu aşamada. Evet. Tekrar Edit'ten Set Reference pin bir diyorum. Böylece pin birin tekrar tutma noktası olarak ayarlamış oldum. Top Overlay katmanına pin birin yerini göstermek için küçük böyle bir daire konur. Bu da pin birin yerini belirlemek için kullanılır. Montaj sırasında entegrenin bir numaralı bacağını bu noktanın olduğu tarafa getiririz. Kaydediyoruz. Evet. Şu anda P C B işimizi tamamladık. Bu aşamadan sonra yeni bir tane P C B tasarım başlatalım. New diyor, New Design diyoruz. Evet. Şunu yani öğrenci klasörüne L M üç yüz elli sekizin çizimi olduğu için L M bir diyor. Ya da L M üç yüz elli sekiz U beşin tasarım dosyasını başlatıyoruz. Burada sol tarafta gördüğün şekilde artı sekmesine tıkladık. Dokümansa tıkladık. Şu alandayken sağ kliğe bastım. New dedim. Şematik. Buna da uygulama beş diyorum. Evet. Okeyledikten sonra çizimimiz geldi. Şemamıza geldik. Miscellaneous kütüphanemize tekrar gidiyoruz. L M üç yüz elli sekizi buradan klavyeden L'ye bastıkça geçecek. Direkt yazmaya kalkarsanız L M üç yüz elli sekiz diye L M üç yüz elli sekiz U beş bizim çizimimiz burada. Tıkladık. Bir tane bundan koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum.
Evet, şu anda L M üç yüz elli sekiz için komponentlerimizi yerleştirmiş olduk. Tools menüsünden Annotate diyorum. Bilinmeyen parçaların tamamını şu sıralamayı, yani soldan sağa doğru U bir, U iki olacak şekilde numaralandır dedim. Fakat bu opamp'ın içerisinde iki tane olduğunu biliyoruz. Mesela burada U bir A, bu U bir B, bu U iki A, U iki B olması lazım. Bakalım, evet. Bu protelde bizim istediğimiz şekilde tamamladı. Komponentden çift tıklayarak Part Type kısmını sadece L M üç yüz elli sekiz olarak değiştirebilirsiniz. Evet. Tools ekrana bakacak olursanız <clears throat> şema çiziminin sırasında Description bölümünde footprint'ini girmiştik. Evet, footprint'ini girdiğimiz değeri aynen koruyoruz. Kaydediyoruz. Design menüsünü Update P C B dediğimiz zaman evet, bir hata vermedi. Yani footprint'e dair kütüphanede bulundu. Buna baktığımız zaman hiçbir şey gözükmeyebilir. Buna tıkladığımız zaman evet, çizmiş olduğumuz L M üç yüz elli sekizde gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir sonraki derste L M üç yüz elli sekiz ile ilgili bir hem çizdiğimiz komponentleri kullanarak bir devre tasarımı yapmaya çalışacağız.